Merhaba değerli dikiş severler. Burada yine bir dikiş hatasıyla karşınızdayım. Acemi terzinin yapacağı iş bu kadar olur. Kızıma diye yapmıştım aslında. Onun üst bluzunu kalıp alarak bir eşofman üstü dikmek istemiştim. Lakin kendime güvenmediğim için dikiş payını çok fazla bırakmışım. Yani iki santim, üç santim fazla bırakmışım. iki santim önden, iki santim arkadan, iki santim sağdan soldan derken bu sekiz santime çıkıyor. Bunu hesap edemiyorum bazen. Böyle olunca da kızıma çok büyük geldi. Omuz dikişlerini overlock çekmiştim, kollarını dikmiştim. E, giydirdiğim zaman çok fazla büyük geldi. Hatta neredeyse bana olacak kadar büyük olmuş. Ama tabii bana da olmaz, dar gelir. Öyle olduğu için ben de bir kenar, e, bedenin yan kenarlarına böyle e, sekiz santimlik falan bir kumaş ilave ederek hem bedenini hem kol ölçülerini e, benim bedenime göre, evet aynen on santim genişletmek istedim. Çünkü komple söksem, kızımın ölçülerine göre daraltsam epey bir kumaş ziyan etmiş olacağım. Kumaş ziyan etmemiş olmak için zaten kenarlarda böyle eşofman altı falan da biçtiğim için böyle dar uzun kumaşlar kalıyor. Tabii kumaşın enini boyunu çok iyi ayarlamak lazım değerli takipçiler. Ee, eni enine, boyu boyuna mutlaka kullanılmalıdır. Kumaşları keserken kumaşın enine boyuna çok dikkat ederek kesmelisiniz. Ee, kumaş boyumuzu hesap ederek hem kolunun altına, alt dikişinin olduğu yere hem de yan beden dikişlerinin olduğu yere bu şekilde kumaş ilave edeceğim. Zaten bunu e, evde giymek için dikecektim. Kızım için de öyle olacaktı. Evde giymek için bir eşofman, bir pijama tarzı bir şey olacaktı. Ama e, çok fazla uzun ve geniş yaptığım için tabii kumaşın yüzü yüzüne gelecek şekilde buna da çok dikkat etmeliyiz. Az önce bir hatayla neredeyse yine kumaşın yüzü yüzüne gelecek şekilde değil de Birinin arkası birinin önü olacak şekilde neredeyse iğneliyordum. Az önce size anlatırken fark ettim ve düzelttim. Her zaman kumaşın yüzü yüzüne gelecek şekilde iğnelemeliyiz kumaşlarımızı. Bazı kumaşların tersi düzü çok birbirine benziyor. Onlar da çok fazla belki sorun çıkmaz ama özellikle desenli kumaşlarda, arka yüzü net bir şekilde belli olan kumaşlarda tersine düzüne çok dikkat edilmelidir. Değilse yeniden sökmek zorunda kalırsınız. Bunların kenarlarını overlockla geçeceğim. Hatta bu kadar genişte he, ters yapıyormuşum zaten. Şu dar olan kısmı kol kısmına gelecek şekilde ayarlamıştım. Bu işlemi sırf kumaş ziyan etmemiş olmak için bu şekilde yapıyorum değerli arkadaşlar. Sonuç biraz çirkin olacak belki ama zaten evde gece yat-, yatmadan yatmaya giyeceğim bir pijama şeklinde değerlendireceğim için. İğnelerimi çok ileriden batırıyorum. Çünkü overlockla dikeceğiz. Overlock buradan bir yarım santim iğnesiyle girmiş oluyor. İğnelere çarpmaması için dikeceğim yerden biraz uzaktan iğneliyorum. Evet, kol altına kadar iğneleyeceğim ve overlock geçeceğim. Koltuk altında zaten, e, birleşecekler. Burada bu şekilde birleşecekler. Bu şekilde bu yan dikişlerini bitirdikten sonra tekrar kol dikişini yaparken yine birlikte olacağız. İkinci videoda bunların, e, bitmiş halini gösterebilir miyim bilemiyorum. Karşılaşacağımız başka sorunlar olur mu olmaz mı kestiremiyorum. Malumunuz pandemiden dolayı kurslar kapalı. Kendimizi geliştirmek için herhangi bir kursa katılamıyoruz. Az çok bilgimiz de var. Bir cesaret. Bunları bu şekilde söke dike öğreniyoruz.
Kalıp çıkartırken yaptığım hataları da sizlerle paylaşacağım. Bazen, e, Facebook'ta falan yorumları görüyorum. E, şunu nasıl yaparız, bunu nasıl yaparız şeklinde sorular soruluyor. Yeni başlayan arkadaşlara yardımcı olmak istiyorum. Aşağı yukarı bir yıldır bu dikiş işleriyle söke dike uğraşmama rağmen çok fazla bir yol kat edebildiğimi söyleyemem. Ee, genellikle hatalarım, e, kendime güvenmemekten, cesaretsiz davranmaktan kaynaklanıyor. Şimdi bu yan dikişlerini yapalım. Bu parçayı birleştirelim. Sonra da kol kısmını yine beraberce ayarlayıp dikeceğiz.